Açtım.
Merhaba. Şimdi sistemimizde GSM Shield kullandık. Projemizin amacı uzaktan SMS yoluyla mesela röle çektirmek veya led yakmak veya karşı taraftaki sıcaklığın ne olduğunu öğrenebilmek üzerine kurulmuş bir proje. Zaten röle çektirdiği anda rölenin sekonder devresine bağlanan herhangi bir bağlantıyla istediğimizde yaptırabiliriz bununla. Burada kısaca ben şöyle ekipmanları bir tanıtayım. Şu üstte gördüğünüz Cappadocia GSM Shield'tir. Bunun altında Arduino Leonardo kullandım. Leonardo kullanmamın sebebi de çift çıkış vermesi. Çift çıkış derken seri ekran çıkışı vermesinden dolayı bunu kullanıyoruz. Şimdi ben kısaca şöyle anlatayım. Üstteki dediğim gibi Cappadocia GSM Shield'ımız, altında Leonardo Arduino kartımız. Bu antenimiz GSM Shield'ın. Şurada gördüğünüz sim kart takılı sistemimizde. Bunun üzerinden haberleşiyor sistem. Buraya geldiğimizde 3 tane devre var. Şu soldaki devre LED direnç var. Bu LED aç, LED kapat komutlarıyla bunu uzaktan yakıp söndüreceğiz. Şu LM35 sıcaklık sensörümüz. Bununla bulunduğumuz ofis burası. Bölgenin sıcaklığını SMS yoluyla öğreneceğiz. Buradaki LED ise bu gördüğünüz rölenin, tek kanal çıkışlı rölenin sekonder devresine bağladığım bir LED'tir. Bu LED'i yakıp söndüreceğim. Yani buraya sekonder devreye bağladım derken şöyle düşünebilirsiniz. Şu devre sekonder devre. Buraya 220 volt besleme de verip atıyorum bir kettle çalıştırabilirsiniz, bir klima çalıştırabilirsiniz. Yani elektrikle çalıştırılacak her şeyi uzaktan çalıştırabilirsiniz. Bir kombi çalıştırabilirsiniz vesaire vesaire. Ben burada tabii bu kadar detaya girmedim. Sadece bir led yakarak bunu size göstermek istedim. Buraya geçtiğimiz vakitte onun yazılımını yaptım. Yazılımında şöyle Cappadocia Shield kullandım. Bunu kütüphanesine kullandım. Burada belirttim zaten kütüphanenin adresini. LM35 pinini A0 analog 0 pinine bağladım. Şurada gördüğünüz LED, şu sarı kablo LED aç LED kapa ile biraz sonra göstereceğim. 7 numaralı dijital pine bağladım. Dijital. Şu yeşil kabloda LM35'in orta bacağına giden analog 0 pini. Şu turuncu kablo ise bu röleyi çektirecek 2 nolu dijital pin olarak belirteyim. Burada görüldüğü gibi bunları tanıttım. Daha sonra setup'ına geldim. Setup'ta tanımlamaları yaptım. Seri ekran tanımlamalarını yaptım. 9600 baud üzerinden haberleşecek.
Loop devrelerinde şunu anlattım. Hava kaç derece, şurada görünen hava kaç derece mesajını ben SMS yoluyla attığım vakit bana ortamdaki havanın sıcaklığı LM35 vasıtasıyla gelecek mesaj olarak ve aynı zamanda burada görülen, şurada ben testleri de yapmıştım, tekrar bunu sileyim. Buraya da yazacak kaç derece olduğu. Hem ekrana gelecek hem cep telefonuna. Burada LED devrem var. LED aç dediğimde şu görmüş olduğunuz LED yanacak. LED kapat dediğimde, mesaj attığımda SMS ile bu kapanacak LED'imiz. Burada gördüğümüz röle devremiz var. O da bu ortadaki röle. Röle 1 aç dediğimde röle 1 çekecek ve sekonder devreye bağlı olan hat çalışmaya başlayacak. Röle 1 kapat dediğimde de normalde kapalı durumuna gelecek röle. Bu şekilde sistem çalışmış olacak. Şimdi bunu deneyelim. İlk önce buraya bir cep telefonu numarası tanımlıyoruz. Bu cep telefonu numarası bizim bu sim karta, şu kullandığımız sim karta mesaj atacağımız kendi cebimizdeki cep telefonunun numarası olarak tanımlıyoruz. Evet, şimdi şurada deneyelim. İlk önce LED hava sıcaklığını öğrenelim. Burada sırayla gidelim. Şöyle yapalım. İlk yazacağımız hava kaç derece? Büyük harfle yazıyoruz. Hava kaç, İngilizce karakter kullanıyoruz. Derece soru işareti. Mesajımızı atıyoruz. Şimdi mesajımız gitti. Şimdi birazdan burada seri ekrana ve aynı zamanda cep telefonu üzerine de havanın kaç derece olduğu bilgisi gelecek. Evet, geldi şu anda seri ekrana. Hava 24.41 derece olarak seri ekrana geldi. Akabinde biraz gecikmeyle tabii ki cep telefonumuza da hava 24.41 derece geldi. Şimdi şurada gördüğünüz biraz önce anlattığım LED'i açıp kapatacağım. Önce LED'i açacağım. Buraya bir enerji vereceğim. Şöyle LED aç diyorum. Mesajımı gönderiyorum. Şimdi buraya bakıyoruz. Biraz tabii ki süre alacak ve LED'imiz açıldı. Buraya da seri ekrana LED açıldı diye bilgi geldi. Aynı zamanda cep telefonumuza da LED açıldı diye şimdi bilgi düşecek ve geldi bilgi. Şimdi LED kapat diyoruz. LED kapat. Enter. Şimdi LED'imiz kapanacak. Şurada gördüğünüz yeşil LED'imiz sönecek. Ve seri ekrana LED kapatıldı bilgisi. Evet, söndü. Seri ekrana LED kapatıldı bilgisi geldi. Aynı zamanda telefon numaram da burada görünüyor. Hangi yere mesaj atıyorsa buradaki bizim sim kartımız. LED kapatıldı olarak da geldi mesajımız. Şimdi röle 1, röle 1 Aç diyorum. Aç dediğim anda normalde close olan şu röle açacak ve şurası yeşil yanacak ve bu ledimiz mavi olarak yanacak. Mesajı gönderdik. Evet, rölemiz çekti. Yeşil yandı. Ledimize enerji gitti. Mavi yandı. Bunun bilgisi feedback olarak röle 1 açıldı şeklinde seri ekrana geldi ve cep telefonumuza geldi. Şimdi röle 1 kapat diyoruz ve mesajımızı atıyoruz. Mesajımız gitti. Şimdi bu röle kırmızı sönecek, yeşil, mavi sönecek ve bize feedback, evet gördüğünüz gibi söndü ve feedback olarak röle 1 kapatıldı olarak telefonumuza geldi. Şimdi cep telefonumuza gelecek. Cep telefonumuza gelecek. Evet, mesaj geldi. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Teşekkür ediyorum.